Oğuzhan'la senin yaptığın tabii filmlerin içerisinde şeyin Yol Arkadaşım'ın çok başka bir yeri var.
Evet.
Yol Arkadaşım ne kadar seyredildi bu?
İlk iki milyon, ikincisi iki buçuk milyon izledi. Yaklaşık beş milyon izlendi yani şeyde.
Ee, bir böyle kolay formül oldu mu artık yani Oğuzhan'la film yapınca nasılsa tutuyor diye. Hani bir yandan da böyle <laughs> şimdi arada çünkü sen çok güzel işler de yaptın yani bayi toplantısı yaptın, küçük esnaf yaptın.
Evet.
Onlar da çok güzel filmlerdi bu arada.
Evet.
Ama bir yandan böyle elin hep şeye gidiyor mu? Hep bir Oğuzhan yazmaya gidiyor mu elin?
Ya Oğuzhan çok e, çalışması çok konforlu biri. Hem arkadaşım olması hem de gerçekten çok iyi bir oyuncu olmasından dolayı.
Bir de çok güzel bir enerji çıkıyor. Şimdi bak mesela yani bu filmde de öyle.
Evet. O didiştiğimiz anların gerçekliği, yani diyorsun ki çok gerçek.
Müthiş.
Çünkü Yol Arkadaşım daha naif bir hikaye buna göre.
Hmm.
Daha sakin. Çünkü Yol Arkadaşım daha çocuksu karakterlerin. Hani müzisyen çocukluk hayaline kavuşamamış bir e, mümessil, ilaç mümessili.
Tabii.
Tamamen çocuk kalmış, hiç büyüyememiş bir adam yanında, hani hatta biraz zeka geriliği olabilecek kadar bir adamın hikayesiydi. O yüzden ikisi bir araya geldiğinde daha naif, daha, daha çocuksu bir hikaye. Bu daha yetişkin bir hikaye.
Hmm.
Bu iki adam da aslında bu çok dolandırıcı bir adam. Aslında o da iyi gibi gözüken o da dolandırıcı aslında. Yani iki kardeş de aslında böyle sürekli arkadan iş kovalayan tipler. O yüzden bu biraz daha yetişkin ve daha ona göre bir tık daha sert bir hikaye.
Hmm.
Hani o, an, o manada öbürü daha çocuksu bir dünyası vardı. Ama Oğuzhan'la çalışmak şöyle oluyor abi. Yani hem bu hikayenin dokusunda Oğuzhan'ın çok iyi olacağına inandığım için hem de gerçekten Oğuzhan yani bir çok farklı bir oyuncu yani. Hani herhangi bir komedi oyuncusu gibi değil. Yani bir, bir şakayı çok farklı bir yerden, hmm. çok sakin bir yerden oynadığı için e, çok e, enteresan bir reaksiyon e, debisi var. E, ve hakikaten galada hani toplu izleme şansımız olduğu için galaya dönüp söylüyorum. Mesela galada müthiş şeyler söyler bana Oğuzhan'la ilgili. Yani Oğuzhan'ın rolü ve Oğuzhan'ın o rolü çıkartış şekli ve oradaki şakaları satış şekliyle ilgili yani e, herkes bayıldı yani. O yüzden de elim çok rahat ediyor yani beraber çalışmak için.
Hmm. Oğuzhan senin İbo filmi dışında bir filmin var mı? Benim bilmediğim.
Yok, yok. Yani beni, beni Neşeli Hayat var Yılmaz abiyle.
Neşeli hayat var işte ikimizin.
Ha, ama o o çatı, çatı aday diyelim.
Belki ikimizin de ilk defa kamera gördüğü.
O evet o.
Evet.
Ekmelettin İhsanoğlu, o başka bir durum yani.
Tabii tabii tabii. Tabii.
O evet o hepimiz bir yerde.
Orada da o sette biz gerçekten yani bir sinema kamerasını o sette görüp o gün oyunculuk yapmaya başladık.
Evet.
Yani o kadar hani hmm. işi bilmiyorduk.
Ben ilk sahnede oynayamadım zaten.
Yılmaz abi sağ olsun öğretti.
Yılmaz abi bana oyna dedi. Ya Yılmaz abi ilk sahnem hayatımda ilk defa sette kamera gördüm. Yılmaz Erdoğan'la karşılıklı duruyoruz. Neşeli Hayat'ta başladı oynamaya, hiçbir repliğimi söyleyemedim. Böyle bakıyorum böyle üç dakika boyunca. Durun bir saniye. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Tamam dedi, yeterince izledin artık oynamaya başladı dedi. <laughs> Tamam hocam dedim.
Nasıl, film güzel mi?
Şey, hani şey gibi film gibi izliyorum abi, Yılmaz Erdoğan oynuyor böyle.
<laughs>
O kadar yabancılaştım ki. Bütün replikler yok oldu kafamda. Dedi ki oğlum yeterince izledin, şu anda oynamaya devam et. <laughs> Tabii bunları bu steril cümlelerle söylemedim.
Hiçbir zaman söyle.
<laughs> Ve o kadar hızlı bir şekilde adapte oldum ki.
Hiçbir zaman söyle.
O kadar hızlı adapte eder ki Yılmaz abi hani.
Mecburen çok hızlı öğrendik sinema oyunculuğunu yani.
Yani fırçası, fırçası o kadar hızlı etki eden hayatta tanıdığım tek insan.
Ee, Yılmaz abi ben pro en son e, Netflix'teki, Netflix'te miydi o filmi vardı?
Evet, evet şey cinayet hikayesi.
Cinayet. Onun için buraya, buraya programa davet ettim.
İzlemiştim o programı.
Ben de filme çok, ben büyük Yılmaz Erdoğan hayranıyımdır bu arada. Kendisine de söylerim. Yani Yılmaz abi gibi bir biri daha çıkmadı yani. O kendi alanın en iyisi.
Evet. Evet.
Şu koltuklarda sizler bugün misafirimizseniz hepiniz ona borçlusunuz.
Kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ya başka bir Yılmaz abi. Ama benim de tabii programda böyle bir haleti ruhiyemde bir değişiklik oluyor. Yani soru sorma ihtiyacı hissediyorum. Ben de Yılmaz abinin o filmine çok yükselmedim.
Hı hı.
Fakat bir hata yaptım. Yılmaz abi çok yıllardır tanıyorum ve çok seviyorum. Programdan önce geldi. Çok sarıldık. Abi nasıl falan sohbet işte film nasıl diye bana sordu. Ben dedim ki abi ben pek beğenmedim bu filmi.
Sen de bu steril dille söyledin değil mi?
Tam bu değil. <laughs>
<laughs> Evet. Çünkü tahmin ediyorum.
Fakat bunu ben söyleyince tabii programa da öyle girdik. Sonra program bitti, biz Yılmaz abiyle aylar sonra bir yerde karşılaştık. Bana dedi ki oğlum dedi, programdan önce söyleyip konuyu niye düşürüyorsun? <laughs> Hayır bunu söyleyeceğim bari.
Yılmaz abi film olmamış. üç, iki, bir başlıyoruz falan.
<laughs> Ben... <laughs> Ya diyor ki o kadar doğru söylüyor ki tabii yani.
Talihsiz.
Ya diyor niye programdan önce söyleyip konuyu düşürüyorsun? Bari yayında söyle. Biz de onunla mücadele edelim. Bu, sen diyor programdan önce abi filmin çok kötü olmuş deyip ondan sonra girip.
Talihsizlik o. Hele Yılmaz abiye yani.
Tahmin ediyorum. Yılmaz abiye söylemek. Yılmaz abi çünkü hani güçlü bir karakter ama öyle şeylerde de çabuk hani bir çocuksu tarafı da var yani.
E, mutlaka bir...
Yo aslında yayında o kadar değildi. Ben yayında Yılmaz abi dedim ki yani şey... E, tabii yani hani sen Yılmaz Erdoğan'sın, şakayı niye Evreşe'de arıyorsun dedim yani.
Söyledin yayında da söyledin.
O şeyde var ya meşhur.
Evet evet.
Tabii kendi lafı.
E, tabii, ke, tabii kendi lafı yani.
Organize işlerde.
Evet.
Konuştuk ama hiç öyle bir ne bir kompleks ne bir zaten bir de Yılmaz Erdoğan ne kompleks olacak abi. Adam Yılmaz Erdoğan neticede yani.
Yani. Tabii.
E, ama yayından öncesi doğruymuş. Ben de bunu öğreniyorum tabii. Yani her şeyin bir öğrenme hali var. Ben de o programı öğrendim. Yayından önce konuğu bozmamak lazımmış.
Bizle yayından önce hiç konuşmadı Candaş abi.
Evet.
Hayır hiç.
Ben yayından sonrasında korkmaya başladım şu anda.
Ben de <laughs> şimdi gelelim gerçeklere diye giriyor değil mi bize?
Yok yok hiç yok yok.